Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Yusuf'la beraber Roblox videosu çekiyoruz. Yusuf geldin mi? Arkadaşlar Yusuf da yanımda. Yusuf şu an arkadaşlar şu an Squid Game'e gideceğiz. Dur bulayım arkadaşlar. Yusuf hadi katıl benden. Arkadaşımla beraber. Arkadaşlar abone olmayı, arkadaşlar abone olmayı, bildirimleri açın. Yorumlardan da e, e, aboneyiz yazın. Zaten tümün abone olun. Bir de bir beğenin. Öyle arkadaşlar Yusuf'u göstereyim. Yusuf geliyor musun? Arkadaşlar geliyor. Bazen böyle olabiliyor. Arkadaşlar bayağı bir para talep edindik. Ölürsek yani geri canlanabiliriz. Arkadaşlar bir tane arkadaşım var. O da Türk. Yani Yusuf değil de Sadık diye bir arkadaşımız var. Sinir problemi. Arkadaşlar bunu hangi oyunumuza gireceğimizi yazın. Şu Türk mü Basil iki. Bilmiyorum. Arkadaşlar bakın Yusuf yanımda gözlüklü. Y S S değil. Yusuf arkadaşlara merhaba de. Gel tuvalette. Şu an bir sürü insanlar var olduğu için arkadaşlar seni göremiyor. Ha, Yusuf bu. Yusuf gel Thanos. Senden değil ben Thanos. La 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 la. Arkadaşlar Yusuf eğlenmemizi istiyorsanız yani eğlencesine çalışırım. İstiyorsanız video elli bin elli bin like gelirse, yok abone gelirse Yusuf'u bu videoda öldüreceğim. Hatta yeşil ışık kırmızı ışıkla öldürmeye çalışacağım. Ya da geceye ya da hidden sak olursa yani öldüreceğim. Evet arkadaşlar bir yer kırmızıyken onu öldürmüştüm. Tekrar arkadaşlar oyunumuza geçelim. Arkadaşlar frontman olur musun? Troll desem mi? Olalım. Frontman oldum. Oyuncu takımına katıldım. Frontman olup oyuncu takımına katıldım. Evet. Ben şu an sessiz zindandayım.